Müslüman kardeşim, Allah Subhanahu ve Teala için sevdiğin, kendisinin de seni Allah Subhanahu ve Teala için sevecek bir Müslüman kardeşin olsun. Vallahi bu dünyada tevhid nimetinden sonra sahip olabileceğin en büyük nimetlerden bir tanesi Müslüman, samimi, seni Allah için seven bir Müslüman kardeştir. Bu sana Allah Subhanahu ve Teala'nın vereceği en büyük nimetlerden bir tanesidir. Ve bunun fazileti, yani Müslüman kardeşlere sahip olmanın fazileti kıyamet gününde çok büyüktür. Anil İrbad ibn Sariye kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle Allahu tebâreke ve teâlâ. El-İrbad ibn Sariye'nin rivayet ettiği hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Subhanahu ve Teala'nın şöyle buyurduğunu bizlere bildirmiştir. El mutehabbûne bi celali fi zilli arşi yevme la zille illa zilli. Hadis kutsi'de Allah Subhanahu ve Teala şöyle demiştir. Benim celalim için birbirini sevenler hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde arşımın gölgesindedirler. Allahu Ekber. Yani Müslüman kardeşini bir sadece Allah Subhanahu ve Teala için seversen bunun mükafatı kıyamet gününde hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde Allah Subhanahu ve Teala'nın arşının gölgesinde olman olacaktır. Allahu Ekber. Ubade İbn Samit'in hadisinde ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Subhanahu ve Teala'nın şöyle buyurduğunu bizlere bildirmiştir. Hakkat mehabbeti alel mutehabbine hum fi zillil arşi yevmel kıyame la zille illa zilli. Allahu Ekber. Allah Subhanahu ve Teala şöyle diyor. Benim için birbirini sevenlere sevgim kesinlikle vacip olmuştur. Benim için birbirini sevenlere sevgim kesinlikle vacip olmuştur diyor Allah Subhanahu ve Teala. Onlar kıyamet gününde hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde arşımın gölgesindedirler. Subhanallah, sen Müslüman kardeşini bir sadece Allah için seveceksin ve bir sadece Allah için sevdiğinden dolayı Allah Subhanahu ve Teala'nın seni sevmesini hak edeceksin. Vecebet mehabbeti alel mutehabbine. Benim için birbirini sevenlere sevgim kesinlikle vacip olmuştur diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bu ne kadar büyük bir nimet, ne kadar büyük bir fazilet. Bu sevgi Müslümanların birbirlerine karşı olan sevgileri imandandır. Abdullah ibn Mes'ud şöyle demiştir. İnne minel imani en yuhibbe'r raculur racule leyse beynehuma nesebun qarib ve la malun a'tahu iyyahu ve la mahabbe illa lillahi tebareke ve teala. Bir kimsenin diğer bir kimseyi sevmesi, yani bir Müslümanın diğer bir Müslümanı sevmesi imandandır diyor İbn Mes'ud. Leyse beynehum nesebun qarib. Aralarında ne bir akrabalık vardır. Ve la malun a'tahu iyyahu. Aralarında ne bir ticaret vardır. Yani o Müslüman kişi diğer Müslüman kardeşini sevdiğinde işte aralarında bir akrabalık vardır diye Veya işte aralarda bir ticaret vardır diye sevmiyor. وَلَا مَحَبَّةَ اِلَّا لِلّٰهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَى. Onu bir sadece Allah Subhanahu ve Teala için seviyor. Bu imandandır diyor Abdullah İbn Mes'ud radıyallahu anhu. Dolayısıyla bu dünyada Müslüman kardeşini bir sadece Allah Subhanahu ve Teala için sev. Seni onunla bir araya getiren şey tevhid olsun. La ilahe illallah olsun. Kur'an, sünnet, sahabenin anlayışı üzere olmanız olsun. Seni de bir sadece Allah Subhanahu ve Teala için sevecek Müslüman kardeşlerin olsun. Müslüman kardeşini bir sadece Allah Subhanahu ve Teala için sev. Ve seveceğin o Müslüman kardeşinin akrabalarından olması şart değildir. Bakın El-Hasan el-Basri şöyle demiştir. İbn Adem, Rabbe ahin leke lem telidhu ummuk. Ey Adem oğlu diyor El-Hasan el-Basri, ey Adem oğlu, annenin doğurmadığı bir kimse belki sana daha yakındır. Senin kardeşindir. Annenin doğurmadığı bir kimse belki senin öz kardeşinden sana daha yakındır. Çünkü o tevhid üzeredir. Onunla bağın daha güçlüdür çünkü onunla olan bağın tevhid bağıdır. Kur'an sünnet bağıdır. İbn Adem, Rabbe ahin leke lem telidhu ummuk. Ey Adem oğlu, annenin doğurmadığı bir kimse belki sana öz kardeşinden daha yakındır. Senin öz kardeşinden sana daha kardeştir. Çünkü seninle onu bir araya getiren şey nedir? Tevhid ve takvadır. Kur'an ve sünnettir. Cenneti kazanma isteğidir. Böyle bir nimete sahip olmak da tevhid nimetinden sonra sahip olabileceğin en büyük nimettir. Yine El-Hasan el-Basri şöyle demiştir. Kâle Lukmânu libnihi ya buneyye la ta'du ba'de takvallahi tebâreke ve teâlâ min en tettehize sahiben saliha. El-Hasan el-Basri şöyle diyor. Lokman oğluna şöyle demişti. Ya buneyye la ta'du ba'de takvallahi tebareke ve teala min en tettehize sahiben saliha. Ey oğlum, Allah'a karşı takvadan sonra iyi bir dost edinmekten daha üstün bir şey yoktur. Subhanallah. Takvadan sonra, tevhidden sonra, Allah'a iman ettikten sonra bu dünyada Müslüman bir dost, samimi bir dost, kendisini Allah Subhanahu ve Teala için seveceğin bir dost edinmekten daha büyük bir nimet yoktur diyor Lokman oğluna. Dolayısıyla senin de ey Müslüman Allah için seveceğin Müslüman kardeşlerin olsun. Ve senin kendilerini Allah için sevdiğin, onların da seni Allah için sevdikleri Müslüman kardeşlerin olması bu dünyada sahip olabileceğin en büyük nimetlerden bir tanesinin olduğunu bil. Sen belki onlarla beraber aynı yerde olamayabilirsin. Onlara yakın olamayabilirsin.
Onlarla vakit geçiremiyor olabilirsin. Lakin Müslüman kardeşlerin olsun. Allah için sevdiğin Müslüman kardeşlerin olsun. Çünkü o Müslüman kardeşlerinle beraber bu dünyada vakit geçiremiyor olsan bile Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle belki cennette onlarla beraber olursun. Malik İbni Dinar şöyle derdi: Kem min ahin yuhibbu en yelqa ahahu yemne'uhu min zalike şuglun. Nice kardeş vardır ki Müslüman kardeşini görmek ister, onunla oturup muhabbet etmek ister, onunla konuşmak ister, onunla vakit geçirmek ister. Lakin yemne'uhu min zalike şuglun. Lakin onun meşgul olması onun kardeşleriyle beraber olmasına engel olur. Aslında kardeşleriyle beraber olmak ister, onlarla vakit geçirip onlarla muhabbet etmek ister. Lakin dünya meşguliyeti onu bir şekilde kardeşlerinden uzak kalmasına sebep olur. Kem min ahin yuhibbu en yelqa ahahu yemne'uhu min zalike şuglun. Nice kardeşler vardır ki Müslüman kardeşler beraber olmak isterler. Lakin buna dünya meşguliyeti engel olur, diyor Malik İbn Dinar. Devamında da şöyle diyor: Asallahu en yecma'a beynehuma fi darin la furqate fiha. Umulur ki bunlar gerçekten birbirlerini Allah Subhanahu ve Teala için seviyorlar ise Allah Subhanahu ve Teala bunları hiç ayrılığın olmadığı bir yerde, yani cennette bir araya getirir. Allahu Ekber. Yani bu dünyada meşguliyetlerinden dolayı bir araya gelmeyen kardeşler eğer gerçekten birbirlerini Allah Subhanahu ve Teala için seviyorlar ise, severler ise Allah Subhanahu ve Teala onları cennette bir araya getirecektir demek istiyor Malik İbn Dinar. Vallahi bizim de bu dünyada Allah için sevdiğimiz nice kardeşlerimiz vardır. Aramızda ne bir akrabalık vardır, ne de bir ticaretimiz vardır. Onları bir sadece Allah Subhanahu ve Teala için seviyoruz. Lakin dünya meşguliyetleri bizim bir arada olmamıza mani oluyor. Lakin dua ediyoruz, temenni ediyoruz. Allah Subhanahu ve Teala'dan istiyoruz ki hiç ayrılığın olmadığı o beldede, cennette bizleri bir araya getirsin. Allah Subhanahu ve Teala bizleri nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle bir araya getirsin. Ve hasune ulaike rafika. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayra. Ve subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.